Egzersiz sadece kas yapmaya yaramıyor, beyni, bağışıklığı ve duygusal dayanıklılığı da artırıyor. Ben Elif, Repiyo Stüdyo'nun kurucusuyum. Bugün egzersizin, özellikle de aletli pilatesin sadece vücudu değil, zihni ve bağışıklık sistemini nasıl dönüştürdüğünü konuşacağız. Bu kanalda sadece pilates değil, yoga, reiki, nefes, enerji, kuantum düşünce ve beslenme gibi konuları holistik yani bütünsel bir yaklaşımla ele alıyoruz. Egzersiz yapınca kas kütlesi artar, kalori yakılır, fit bir bedene sahip olunur. Bunlar egzersizle ilgili en çok bilinen gerçekler. Ama çoğumuzun bilmediği bir şey var. Kaslarımız sadece hareket etmek için değil, bağışıklık sistemini, beyni ve duygusal dayanıklılığı da güçlendirmek için çalışır. İşte burada miyokinler ve lenf sistemi devreye giriyor. Peki nedir bu miyokin? Miyokin, iskelet kaslarımız çalışırken salgılanan özel bir protein grubudur. Kas hormonları olarak da bilinen e, miyokinler vücudun farklı sistemleriyle iletişim kurar. Yani kaslar çalışırken diğer organlara ve sistemlere biyokimyasal sinyaller gönderir. Bu da şu anlama gelir. Bağışıklık sistemini e, güçlendirir, anti, antiinflamatuar yani iltihap azaltıcı etki yapar, beyin ve sinir sistemini destekler. Beyin ve sinir sistemiyle nasıl bağlantılıdır? Miyokinler sayesinde yine hafıza ve öğrenme ve duygusal dengeyi destekleyerek, yeni beyin hücrelerin oluşumunu teşvik ederek, beyin sesini azaltarak, zihinsel açıklığı sağlayarak, stres hormonlarını baskılayarak, serotonin ve dopamin dengesini iyileştirerek, bu da ruh halini iyileştirir, motivasyon ve enerji seviyesini arttırır. Yani doğal bir antidepresan etki yaratır. Yeni şeyler öğrenmek kolaylaşır, ayrıca zihinsel yaşlanma yavaşlar, kemik yoğunluğu korunur. Hatta bazı miyokinler kanserle savaşan doğal hücreleri bile aktive eder. Ama bir şart var. Bu mucizevi proteinler yalnızca kaslar aktif olarak kullanıldığında salgılanıyor. Yani sadece kaslı olmak yetmiyor. Hareket etmeyen kas miyokin üretmiyor. Ya da çok çok az üretiyor. Bu yüzden hareketin kalitesi çok önemli ve burada aletli pilates devreye giriyor. Peki pilates neden bu kadar etkili? Çünkü pilates bedenin tüm kas gruplarını derinlemesine aktive eden bir egzersiz çeşidi. Ve bu aktivasyon izole değil, merkezli ve kontrollü bir şekilde gerçekleşiyor. Bu sayede ise miyokin üretimi destekleniyor. Kaslar sadece büyümüyor, fonksiyonel bir hale geliyor.
Beyin kas bağlantısı güçleniyor aynı zamanda. Peki lenf sistemi? Bu süreç sadece kaslarla sınırlı değil, bir de vücudun temizlik kanalı olan lenf sistemi devreye giriyor. Lenf sistemi vücudun çöp toplama ve bağışıklıkla ilgili bir savunma ağı. Ama bir fark var, kendi pompası yok, yani kalp gibi çalışmıyor. Lenf sıvısı yalnızca hareketle akıyor. Yani yine harekete ihtiyaç var. Hareket yoksa lenf duruyor. Lenf durursa toksinler birikiyor ve bağışıklık sistemi maalesef zayıflıyor. Aletli pilatesin ritmik, derin kasları çalıştıran, nefesle entegre hareketleri ise lenf dolaşımını destekleyen en ideal egzersiz türlerinden birisidir. Özellikle omurga hareketliliği, kaburga çevresinin açılması, kol altı ve iç bacak aktivasyonu, diyaframla yapılan bilinçli nefesler lenf akışını ciddi şekilde hızlandırıyor. Ee, yani sadece kaslarınız değil, bağışıklığınız da güçleniyor. Pilates yalnızca karın kası yapmak ya da fit görünmek için değil, kasların işlevsel hale getirilmesi, bağışıklığın doğal yollarla desteklenmesi, vücudun doğal e, detoks sistemini aktif hale getirmek için de yapılır. Ve ben burada her gün sevgili üyelerimle birlikte yaptığım şeylerden birisi de tam olarak bu. Kasları bilinçli bir şekilde devreye sokmak, miyokinleri uyandırmak, lenf sistemini harekete geçirmek ve vücudu kendi kendini arındıran, iyileştiren bir sisteme dönüştürmek. Bu sadece fiziksel bir dönüşüm değil, aynı zamanda hormonal, duygusal ve bağışıklıkla ilgili bir güçlenme süreci. Yani aletli pilates dıştan içe, içten dışa bir iyileşme ve güçlenme egzersizi aynı zamanda.